Merhaba, ben İskender Ada. Dijital Finans'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün ödeme teknolojilerindeki yeni gelişmeleri konuşacağız. Nakitsiz toplum olma yolculuğunda tabii e-ticaretin de büyümesiyle birlikte ödeme teknolojileri de hızla gelişiyor. Sanal POS, linkle ödeme, abonelik yönetimi, dijital cüzdan, cashback gibi kavramlar artık finansal hayatımızın ayrılmaz parçası haline geliyorlar. Bugün de hem bu kavramları konuşacağız hem bu teknolojilerin geleceğini değerlendireceğiz. Stüdyomuzda çok kıymetli bir isim var. Veventures Holding Yönetim Kurulu Başkanı Nedim Vural bizlerle birlikte. Nedim, hoş geldin Dijital Finans'a.
Hoş bulduk İskender. Çok teşekkürler beni de konuk ettiğiniz için.
Evet. Rica ederim, seni burada ağırlamak büyük keyif. Çok da fazla ortak dostumuz varmış. Yayından önce de konuştuk.
Öyle.
Yayın öncesinde sağ olsun onlar da böyle aradılar, tebrik ettiler. Şimdi önce seni kısaca tanıyarak başlayalım. Sonrasında hem Veventures'ı hem de Vepara'yı bize aktarırsan çok sevinirim.
Tabii ki. Kısaca bahsedeyim kendimden. Ben Nedim Vural, 1987 doğumluyum. Bir girişimci olarak aslında nitelendirebilirim kendimi. 2011 yılında ilk şirketimi kurdum. Bir finansal danışmanlık şirketiydi. Bu şirketi 2013 yılında bir aracı kuruma, sermaye piyasalarına girerek bir aracı kuruma satın alma, satış yapabilme fırsatı buldum.
Çok güzel.
2017 yılına kadar bu aracı kurumda yönetim kurulu danışmanlığında bulundum. 2017'de Web Bilişim Teknoloji isimli bugün holdingimizin gözbebeği şirketlerinden ilk şirketimizi kurduk. Daha sonraki yıllarda belki de işte girişimciliğin getirmiş olduğu iştahla beraber enerji sektörüne girdik. 2021-22 gibi 11 Mühendislik isimli mühendislik şirketimizi satın aldık. Ki bu şirket geçtiğimiz sene 138. ihracatçı oldu.
Çok güzel.
Çok sağ olun. Tarım, inşaat gibi alanlarda da holdingimiz yer alıyor ama bugün dijital finans alanında aslına bakarsanız ve holdingimizin de en önemli şirketlerinden bir tanesi Vepara, elektronik para ve ödeme hizmetleri ne konuşmak üzere buradayım. Özetle Türkiye'de şu an 6 adet şirketimizle holding bünyesinde işte 2 sene önce holdingimizi kurduk. Veventures Holding daha merkezi bir idare kurabilme amacıyla büyüyerek ilerliyoruz.
Vallahi tebrik ediyorum. Ya. Hem genç bir girişimci olarak karşımdasın hem de yayından önce de sordum kaç kişi var şu anda ekipte komple böyle hem Vepara ve Veventures'ta?
Şu anda Vepara özelinde 50'ye henüz geçtik. Yeni geçtiğimiz ay itibariyle 53-54 personel sayısına ulaştık. Holding bünyesinde de 270 kişi şu anda aktif olarak çalışıyor bizlerle beraber.
Onlar da şimdi izliyorlar muhtemelen ekran başında bizi.
Evet.
Tabii biz bugün biraz ödeme teknolojileri tarafına odaklanacağız Nedim. Senin orada yüksek deneyimin var. Ama ben oradaki teknolojinin detaylarına girmeden aslında biraz ekosistemin resmini çekelim istiyorum. Yani hem kullanıcılar, benim gibi kullanıcılar, hem e-ticaret hem de sizin gibi ödeme kuruluşları, elektronik para kuruluşları perspektifinden baktığımızda şu anda biz ülke olarak nasıl bir gelişim içindeyiz?
Hı hı.
Şimdi Türkiye tarafına gelmeden önce bir kısaca müsaade ederseniz dünyayı konuşmak isterim.
Tabii.
İnternetin gelişmesiyle beraber ve özellikle 2000'li yıllardan sonra e-ticaret istikrarını neredeyse hiç bozmadan dünya ortalama ekonomi büyümesinin çok daha üzerinde bir performans sergilemiş durumda. E-ticaret aynı şekilde şu anda dünyada büyümeye devam ediyor. Pandemi döneminde çok hızlı bir büyüme gösterdi. Türkiye'de aslına bakarsanız dünya ortalamasının üzerinde bir performans sergiliyor. E-ticaret alanı özelinde bahsediyorum. Niçin böyle? Çünkü Türkiye'deki kullanıcıların özellikle hem teknoloji alanında hem de finansal yeni çözümlere sunmuş olduğu avantajlara ilgisi çok yüksek. Tabii e-ticaretin aslına bakarsanız rakamlarından bahsetmek ister kısaca. 2023 yılında bizim 1 trilyon Türk lirasına yaklaşmış bir e-ticaret hacmimiz var Türkiye'de. Bu sene tabii henüz senemiz sonlanmadı ama aşağı yukarı 1.6 trilyon TL bir hacme ulaşacağımızı düşünüyoruz. Elektronik para şirketleri, işte bizim Vepara gibi elektronik para şirketlerinin de bu büyüyen e-ticaretten pasta payında olmamaları tabii ki mümkün değil. E-para şirketleri de çok hızlı şekilde büyüyor. Şu anda aşağı yukarı 60, aşağı yukarı değil tam kesin rakam 60 adet elektronik para şirketi var. Merkez Bankası tarafından lisanslandırılmış. Biz de ticaret hacmimiz, işlem hacmimiz olarak şu anda ilk 20'ye girdik. Aslında çok yeni bir şirket, yani 2022 yılında biz faaliyete başladık. 2023 yılının başında sanal POS hizmetiyle başladık ve şu anda ilk 20'ye girdiğimiz için mutluyuz.
Evet, yani dediğin gibi orada bence pandeminin çok önemli bir etkisi oldu. Önemli bir eşikti o. Evlere kapandığımızda zaten hani ekmek yapmayı falan hemen bırakıp artık e-ticaret tarafında hem kendi ürettiklerimizi artık o dünyaya açmak hem de başkalarının ürettiklerine erişmek anlamında bence hızlı bir adaptasyon süreci oldu. Tabii bir taraftan da o hani tüketimi tetikleyen, şu an mesela işte Kasım ayını yeni bitirdik biliyorsun, muazzam Kasım, süper Cuma falan gibi unsurlarla da aslında o e-ticaret dünyası sürekli kendini böyle tetikleyen bir hale dönüştü.
Kampanyalar.
Rakamları da güncel bilgileri de senden aldığım iyi oldu. Bu kadar büyüdüğünü bilmiyordum. Sizlerin de katkılarıyla. Şimdi oradaki teknoloji tarafına geçmek istiyorum ki güzel bir kelime söyledin orada. Sanal POS. İstersen onunla başlayalım. Sanal POS dediğimizde ne anlıyoruz? Aslında bu kimler için uygun ve orada süreç nasıl işliyor? Yani ben bir şey üreticiyim ve geliyorum Vepara'ya, orada nasıl bir süreçle bu sanal POS imkanlarına ulaşıyorum?
Şimdi burada öncelikle aslında üye iş yeri açısından deneyimi anlatarak bence sanal POS'un ne olduğunu daha iyi anlatabilirim. Özetle bir üye iş yeri, bir mağaza, bir şirket ödemesini almak için müşterisinin yanında fiziki olarak bulunmadığı noktalarda her türlü ödeme alabileceği yöntemin ismi sanal POS diyebiliriz.
Bunun en yaygın tabii kullanımı internet siteleri üzerinden. İnternet siteniz, mobil uygulamanız vardır ve ödeme almak istiyorsunuzdur müşterinizden. Burada bizim sanal POS hizmetimizden faydalanabiliyorsunuz. Şimdi Vepara sanal POS'un özelliği nedir? Biz ondan fazla bankayla, şu an güncel rakamımız 13, her geçen gün de artıyor, 13 bankayla anlaşmalıyız. Tüm kart programlarına taksitlendirme yapabiliyoruz. Siz bir şirket olarak Vepara'ya geldiğiniz zaman hiç banka süreçleriyle zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde bizim ücretsiz entegrasyon da yaptığımızı bu arada altını çizmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü çok ücretsiz, kısaca, kolayca yapabildiğimiz bir entegrasyon sürecimiz var. Müşterilerinizden ödeme almaya başlayabiliyorsunuz. Bunun tabii farklı fraksiyonları da var sanal POS'un, işte link ile ödeme gibi çeşitli hizmetlerimiz de var. O yüzden gittikçe popülerleşen bir alan şirketimizin de gözbebeği hizmetlerinden.
Genel olarak kimler için uygun peki sanal POS?
Sanal POS aslına bakarsanız müşterisinden kart ile, yani banka kartı olabilir, kredi kartı olabilir, bizim gibi e-para şirketlerinin sunmuş olduğu kartlar olabilir. Ödeme almak isteyen tüm şirketler için uygun.
Çok güzel. Şimdi biraz daha detaya inelim. Diğer fonksiyonları da ben senden dinlemek istiyorum hazır burada yakalamışken. Linkle ödeme almadan da bahsettin. O da benim kendi dünyamda da son dönemde çok sıkça karşılaştığım bir uygulama. Sanal posta farkı ne? Orada nasıl bir süreç işliyor? Yine bu aslında kimler için uygun? Orada kaç adımda aslında bu hizmetler alınabiliyor?
Tabii. Şimdi link ile ödeme dediğiniz gibi son dönemde çok popülerleşti. Neden bu kadar popülerleşti? İki sebepten dolayı. Birincisi çok kolay, ikincisi bence sosyal medya kullanımının da artması. Şimdi önce bunun ne olduğunu kısaca anlatmak gerekirse link ile ödeme şu. İnternet siteniz yok diyelim, mobil uygulamanız yok. Bir şirketsiniz ve bir müşterinizden ödeme alacaksınız. Çok basit. Bizim size vermiş olduğumuz platformdan giriş yapıyorsunuz. Üye işyeri girişinizi yapıyorsunuz. Kimden ödeme alacağınıza dair çok kısa isim, soyad, ne kadar ödeme alacağınızı yazıyorsunuz ve link oluştura tıklıyorsunuz. Aslında adımlar bu kadar basit. Burada oluşan linki ister sosyal medya hesabınızdan, isterseniz ödeme alacağınız kişinin cep telefonuna, isterseniz e-mail yöntemiyle kendisinin e-mailine gönderiyorsunuz. Üye işyeri tarafında stepler bunlar. Diğer taraftan müşteri tarafında nedir dersiniz? Orası da çok basit. Müşteri, ödeme yapacak kişi gelen linke tıklıyor, kart bilgilerini giriyor. Ertesi gün üye iş yerinin hesabında zaten ücret bulunuyor, bakiye yansıyor. Doğal olarak çok basit bir yöntem, sade. Bunu her elektronik para kuruluşu şu anda henüz yapmıyor ama tahminim önümüzdeki yıllarda popülerleşmenin devam etmesiyle beraber olacaktır. Burada sosyal medyanın önemini de kısaca hemen bahsetmek isterim.
Tabii tabii lütfen.
Son dönemde biliyorsunuz hem kişiler hem şirketler sosyal medya üzerinden satış yapma dönemi çok arttı. Özellikle yine pandemi ve pandemiden sonra arttı. Burada insanların, yani herkesin, yani şahıs şirketi de olsa, kurumsal limited AŞ de olsa internet sitesi olmasına gerek yok. Ne oluyor? Bizim son dönemde mesela bir müşterilerimizden bir tekstilci var. Gayet de güzel cirolar yapıyor ve kendisi sosyal medya üzerinden sadece link ile ödeme yöntemini kullanarak şirketine devam ettiriyor. O açıdan çok da kullanışlı bir yöntem diyebiliriz.
Doğru. Müşteri hikayeleri burada hakikaten önem kazanıyor. Orada da müşteriye çok böyle dokunan bir ekip olduğunuzu da biliyorum. Yani onları dinleyen, onların taleplerini algılayan ki işte linkle ödemeyi hızlıca hayata geçirmişsin mesela. Bu da bence çok kıymetli. Yine aslında sosyal medya dünyasının ya da e-ticaret dünyasının bence önemli unsurlarından bir tanesi. Çünkü sürekli ödeme alma ihtiyacı var. Yani bir abonelik yöntemi ve abonelik yönetimi burada gerekiyor. Orada peki var mı bir teknoloji ya da sizin dünyanızda nasıl bir deneyim sunuyorsunuz?
Şimdi abonelik yönetimi nedir? Öncelikle yine kısaca ondan bahsedeyim. Abonelik yönetimi, örneğin bir dergi olabilirsiniz, bir uygulama olabilirsiniz ve düzenli aralıklar ile müşterilerinizden ödeme alacaksınızdır. Biz burada abonelik yönetimi isimli hizmetimizi kullanıyoruz, veriyoruz. Burada bu arada bu abonelik haftalık olabilir, aylık olabilir, yıllık olabilir, fark etmeksizin burada üye iş yerimizin kendi müşterilerinden düzenli aralıklarla ödeme alabilmesine aracılık ediyoruz. Bunu entegratörlerimiz vasıtasıyla bir kart saklama hizmeti de sunarak, çünkü müşterinin kartını güvenli şekilde saklamamız gerekiyor. Bu açıdan bu hizmeti doğru ve güzel şekilde sunuyoruz. Burada üye iş yeri açısından faydası nedir bunun derseniz, muhasebesel ve finansal takip gerekmeksizin kendi müşterilerinin, yani üye iş yerimizin kendi müşterilerinin düzenli şekilde ödeme almalarını sağlarken müşteri tarafında da aslında pürüzsüz bir deneyim yaratarak katma değer sağlıyoruz.
Orada nasıl peki bir platform veriyorsunuz üye iş yerine? Ne yapıyor orada? İşte İskender bir alışveriş yaptı ya da bir abonelik gerektiren bir ürün satın aldım ben. İşte müzik dinleyeceğim her ay orada şu an kullandığım platform gibi.
Evet.
Her ayda bir ödeme yapmam gerekiyor. Orada anladığım kadarıyla ben uygulama üstünden ya da web sitesi, mobil uygulama üzerinden o adımları tamamladığımda ben her ay ödeme yapmayı kabul ediyorum dediğimde sanıyorum ki bir entegrasyon oluyor değil mi?
Müşteri.
Orada bir platform üzerinde üye işleri bunları takip mi ediyor?
Doğru. Doğru.
Nasıl oluyor?
Çok güzel bir soru bu. Şimdi biz bir fintech şirketi olarak yalnızca işin finans tarafında değil, teknoloji tarafında da yoğun şekilde bulunuyoruz. Burada bahsetmiş olduğunuz gibi kendi platformumuz üzerinden bunu yapabiliyoruz ama Müşterinin ihtiyacını dinleyip onun platformuna, onun internet sitesine veya uygulamasına yönelik yazılımlar ile aynı zamanda bu talebe göre bir çözüm de üretebiliyoruz. O yüzden burada teknik ekibimizin, IT ekibimizin güçlü olmasından kaynaklı aslına bakarsanız seçeneklerimiz çok geniş.
Hmm.
Burada müşterinin ihtiyacına yönelik çözümler geliştirmede, platformlar geliştirmede iddialıyız.
Çok güzel. Tabii bu yani iş geliştirme desteği de alıyor olmak bir fintech'ten bence çok kıymetli.
<laughs> Yapıyoruz, evet.
Bunu da vurgulamış olmana da sevindim. Biraz daha odaklanmak istediğim bir yer var aslında. Şimdi ödeme teknolojileri bizlerin, yani son kullanıcıların hayatına girdikten sonra, özellikle pandemiden de sonra biz daha talepkar olduk. Böyle deneyim konusunda daha fazla iştahlıyız ve hani uygulamalardan çok çabuk sıkılıyoruz ve uygulamaların bize artık sadece işimizi kolaylaştırmasını değil, hayatımıza finansal anlamda da katkı yapmasını bekliyoruz. Bu anlamda da şimdi dijital cüzdan kavramı hayatımızda ama onunla birlikte bir de cashback dediğimiz, yani alışverişlerde geri iade imkanı sunan uygulamalar da orada ve biz de Türk toplumu olarak çok severiz böyle şeyleri.
Hı hı.
Onları arıyoruz artık.
Doğru.
O dijital cüzdan teknolojisini soracağım sana. Hem o teknoloji nasıl işliyor şu anda? Orada penetrasyonunuz nasıl?
Hı hı.
Reklamları da görmeye başladım özellikle Levent hattında İstanbul'da. Ve cashback tarafında neler yapıyorsunuz? Orada markalarla işbirlikleri nasıl gidiyor? Kullanıcıların talepleri neler, tepkileri neler? Biraz orayı böyle detaylı anlatır mısın?
Tabii ki. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Benim kişisel olarak beni en heyecanlandıran hizmetimiz cüzdan hizmetimiz.
Hı hı.
Vepara cüzdanı biz çok yeni, aslında 2024 yılının Haziran-Temmuz ayında aktif ettik, duyurduk. Ve beklediğimizin çok üzerinde bir taleple karşılaştık. Şu anda aşağı yukarı 30 binin üzerinde olması gerekiyor. Aktif kullanıcımız var.
Maşallah.
Henüz 5-6 aylık bir zaman dilimi içerisinde 30 bin kullanıcıya gelmek bizi çok mutlu ediyor. Vepara'nın dijital cüzdanı ne sunar? Önce onu kısaca bahsetmek gerekirse. Nasıl bankalar banka hesabı açıyorsa biz de elektronik para şirketleri olarak, tabii ki herkes yapmıyor ama bizim aslında bu arada hani şunu da söylemem gerekir.
Tabii.
Biz elektronik para şirketleri olarak verilebilir hizmetlerin hepsini vermek üzere yola çıktık ve bu yolda da gidiyoruz.
Hı hı.
Aşağı yukarı neredeyse şimdiden hepsini vermeye başladık. Bir iki eksiğimiz var, onları da açık bankacılık gibi yakında tamamlayacağız. Cüzdan tarafında da vermiş olduğumuz bu cüzdan üzerinden aslında insanlara 7/24 para transferi gibi hizmetler sağlıyoruz. Bunu ücretsiz yapıyoruz. Peki niçin kullanılıyor? İki sebepten dolayı. Birincisi, cüzdanlara bizim Vepara kartlarımız var. O da şu anda aktif olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Bu kartlar her yerde geçerli aslına bakarsanız, kartların geçerli olduğu, kabul edildiği her yerde geçerli.
Çok iyi.
Onu da hızlı bir şekilde faaliyet edecek. İkincisi de cashback programları. Cashback programlarında biz açıkçası çok iddialıyız.
Niçin öyleyiz? Bahsettiğimiz gibi yani 30 bin kişiye geldi. Nasıl geldi? Cashback programlarımızda bizim bir farklılık var. O da nedir? Üst limitimiz yok. Yani şunu demek istiyorum. Örneğin bir stratejik bir partnership yaptık ve dedik ki şu şirkette, belki isim vermem doğru olmaz diye isim vermeyeceğim.
Evet, evet.
Şu şirkette harcama yaptığınız zaman %10 cashback sunuyoruz dedik. Bu arada anlaşma yaptığımız şu anda 10'dan fazla şirket var ve bu şirketlerin hepsi bilindik günlük hayatımızda marketten tutun mobilya mağazasına kadar günlük hayatımızda kullandığımız markalar. Bu markalarda harcama yaptığınız zaman üst limit olmaksızın, yani 1000 Türk lirası harcadığınız zaman %10 cashback aldığımızı 100 lira diyelim veriyoruz ama 100 bin liralık bir mobilya alımı yaptığınız zaman da yine %10, 10 bin TL hesabınıza anlık olarak cashback sunabiliyoruz. Tabii burada o üst limit sınırının olmaması insanların özellikle ilgisini çekiyor. Bu açıdan hem A+ müşterileri çekebilmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim tarafımızdan faydalı. Diğer taraftan müşteriler açısından da sürekli limiti olmayan bir cashback programına dahil olmaları onlar için de faydalı oluyor. Aslında burada da win-win situation gözetiyoruz.
Çok güzel. Kazan kazan her yerde işliyor. Orada markalarla işbirliklerini nasıl kuruyorsunuz? Yani markaların özellikle işte cashback dünyasına, elektronik para dünyasına ilgileri nasıl, onu da merak ediyorum açıkçası. Çünkü hani işte birçok bankayla işte işbirliği yaptığını görüyoruz. Özellikle kredi kartlarıyla ilgili belli bazı anlaşmaları görüyoruz ama elektronik para ve dijital cüzdan uygulamaları görece daha yeni baktığında. O markalar nasıl yaklaşıyor sizle işbirliğine?
Şimdi bunu şöyle, önce şunu söylemek isterim. Şimdi elektronik para şirketleri bir finansal kuruluş. Bu finansal kuruluşlar yalnızca cüzdan, cashback tarafında değil, işte sanal POS alanında beraber çalışıyoruz.
Hı hı, hı
Wallet as a Service dediğimiz bir hizmetimiz var.
hı.
Nedir bu? Herhangi bir şirketin lisansa ihtiyacı olmadan bizim verebildiğimiz hizmetler üzerinden adeta bir fintech şirketi gibi davranabilmesi, kendi programlarını sunabilmesi gibi hizmetleri verebildiğimiz hizmetlerimiz var.
Hı.
Şimdi bunu bir ekosistem olarak, yani şirket içi bir ekosistem olarak değerlendirirsek aslında bizim her şirket ile yapabileceğimiz çok fazla stratejik ortaklık oluyor.
Evet.
Doğal olarak örneğin sosyal medyada bakarsanız her hafta bir şirketle bir anlaşmamızı görebilirsiniz. <laughs> Şimdi bir şirkette bir alanda çalışmaya başladığınız zaman diğer alanda bu sefer hani onlar sizi tanıyor, sizin müşterilerinizi görüyor. Siz onların ödeme hizmetlerine yaklaşımına, işte ödemelerini görebiliyorsunuz ve doğal olarak çeşitli alanlarda partnershipler daha hızlı gelişiyor açıkçası fikirler. Ama dijital cüzdanda konumuz, o açıdan cevap vermem gerekirse Şimdi şöyle düşünün, biz bir şirkete gidiyoruz ve diyoruz ki bizim bu kadar kullanıcımız var. Çok yakında şu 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 şirketlerle anlaşmalar yaptık. Buradan bu kadar kişinin cüzdanımıza katılacağını, kart ile harcama yapacağını düşünüyoruz diyoruz. Ve onlara aslında bir miktar taahhüt demeyelim ama hani geleceğe yönelik bu öngörümüzü paylaşıyoruz. Genelde yani şirketlerden de neredeyse hiç red almıyoruz. Memnuniyetle onlar da bizimle cashback programlarına, kampanyalara veya çeşitli diğer çözümlere girmeye gönüllü oluyorlar.
Harika. Gün sonunda da biz son kullanıcılar kazanıyor. Bu açıdan da önemli.
Aynen öyle.
Şimdi tabii konum para. Para olunca da belki en önemli konuların başında da güvenlik geliyor. Sen söyledin zaten regülasyona uyumlu bir finansal kuruluşsunuz ama özellikle sizin özelinizde ya da ekosistem özelinde bu güvenlik unsurları nasıl sağlanıyor? Oradaki hassasiyetler nasıl? Biraz onlardan da bahseder misin?
Tabii ki. Şimdi güvenliği müsaade ederseniz iki şekilde almak isterim.
Tabii.
Birincisi mevzuatların getirdiği. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın BDDK ve MASAK tarafından bize tebliğ edilen mevzuatlar var. Bu mevzuatlar çok içten şekilde söylüyorum, dünyanın çok ilerisinde. Yani bugün bizim kurmuş olduğumuz server güvenliğinden ödeme aracılığına kadar mevzuatsal gereklilikler gayet yüksek. Biz de bu konuda %100 uyumlulukla sürekli olarak da denetimlere tabi olarak geçiyoruz. Ama bunun dışında bir de ekstra olarak Vepara olarak atmış olduğumuz bazı adımlar var. Az önce dedim ya, biz fintech'in hem fin hem de tech alanında, teknoloji alanında aktifiz diye. Bizim tamamen kendi yazılımımız olan çeşitli tool'larımız var. İşte AML, Anti-Money Laundering tool'larımız var. Sanction Tool ismini verdiğimiz çeşitli platformlarımız var. Burada biz ne yapıyoruz? Aslına bakarsanız bir şüpheli işlem olmadan önce gelen bilgileri doğru şekilde değerlendirerek olmadan önce etki etmeye yarayan çeşitli teknolojileri geliştirdik. Bunu yalnızca kendi şirketimiz için kullanmakla kalmayıp şu anda aktif olarak 3 e-para şirketinde de hem danışmanlık hem de platformumuzu verme süreciyle başlattık. Aktif olarak güvenlik alanında, yani dediğim gibi hem katma değer sağladık kendi şirketimize hem de diğer şirketlerle de çalışıyoruz. Bu açıdan çok mutluyuz. Güvenlik tabii şimdi bir ödeme aracılığını düşünürsek müşteri ödeme yapıyor. Öncelikle müşterinin güvenliğini sağlamak gerekiyor. Diğer taraftan ilgili üye iş yeri, yani ödemeyi alan taraf, onun güvenliğini sağlamak gerekiyor. Bir de finansal kuruluş tarafı dediğimiz nedir? Elektronik para ve banka tarafı. Burada da güvenliği doğru şekilde sağlamak gerekiyor. Biz her adımda son derece güçlü güvenlik altyapımız ile iddialıyız.
Çok güzel Nedim. Orada çok dikkatimi çeken bir şey söyledim. Başka e-para şirketlerine de danışmanlık veriyoruz.
Hı hı.
Rekaberlik dediğimiz kavramın aslında güzel örneklerinden biri.
Aynen öyle.
Yani kendin güçlüsün ama başka rakiplerine de baktığın zaman güçlendiriyorsun buradaki know-how aktararak. Bu da bence başka bir özgüven. Şimdi Veventures Holding'i anlatırken sohbette de biraz referans verdin oraya ve bilişim teknoloji danışmanlıktan da bahsettin. Yani bir tarafta da böyle bir şirket var. Biraz oradan da bilgi almak isterim senden. Çünkü holding çatısı altında işte bir elektronik para kuruluşum var, bir bilişim teknoloji kuruluşum var. Bunlar birbirini nasıl besliyor, ekosistemini nasıl besliyor? Çok kısa onu da özetlersen sevinirim.
Tabii ki memnuniyetle. Ve Bilişim Teknoloji isimli şirketimiz aslında sermaye piyasalarıyla, çünkü benim geçmişim sermaye piyasalarıyla beraber başlıyor. O taraftan deneyimlenmiş bir şirket.
Hı hı.
Bizim Ve Bilişim Teknoloji şirketimiz şu anda 35 personeliyle Türkiye'de aracı kurumlara ve yurt dışındaki yatırım bankalarına güvenlik, sosyal medya danışmanlığından tutun, reklam, yeni müşteri bulunması, mobil yazılım, internet sitesine kadar birçok alanda hizmet veriyor.
Hı.
Yani oradaki range çok geniş aslında hizmet veriyor. Tabii elektronik para şirketimizin kurulmasıyla beraber bir de finansal kuruluş tarafına yönelmeye başladı. Burada çok aktif şekilde ilerliyoruz. Tabii bizim holdingi de bir ekosistem olarak değerlendirirsek eğer, bu ekosistemin ortasında ve Bilişim Teknoloji isimli şirketimiz var. Çünkü tüm şirketlerimize aynı zamanda hizmet veriyor. Bizim kısaca şundan bahsetmek isterim.
Tabii.
VGPT isimli yeni bir yazılım yaptık.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Tüm şirketlerde çalışan personelimiz için şu anda VGPT'yi aktif ettik. Orada her bir çalışma arkadaşım kendi şirketiyle ilgili hem yani çalışan el kitabından tutun, bir müşterinin sormuş olduğu soruya nasıl cevap vermesine dair gerekli konularda VGPT'ye, yani holding bünyesinde kurmuş olduğumuz bu yapay zeka destekli çözüm sunan bu uygulamamızı yüklüyorlar, kullanıyorlar.
Hı hı.
Bu bir örnek de aslına bakarsanız sorunuz açısından. O yüzden ve Bilişim Teknoloji tüm ekosisteme destek sağlıyor diyebiliriz.
Vallahi Nedim, tebrik ediyorum. Hakikaten harika işler yapmışsınız şu ana kadar. Hem Vepara tarafında hem ekosistem adına hem de bu son söylediğin yapay zekanın gene sermaye piyasalarının entegrasyonu konusunda başarıların devamını diliyorum. Bu yayın için de katkılarından dolayı çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Dijital Finans'ın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.